Ya bir sürü iş geldi. Geçen sezon zaten tam böyle başlıyor başlıyor dedik, olmadı falan. Hatta hani çok izlenme rekorları kıran işlerde de hani konu görüşüldü ve ilerlemedi. Hatta onun geyiği hala dönüyor son zamanlarda. Bilmiyorum, görüyor musun onu?
Evet, son bir şey gördüm ama çok...
Sen beğenmediğin için mi bıraktın o işi yoksa?
Hayır, çok beğenerek okuduğum ve başarılı olacağına inandığım bir işti. Başka sebeplerden ötürü olmadı ama yazılıp çizilen öyle herhangi bir şey yok yani, öyle bir durum yok. Çok bambaşka meselelerden dolayı biz yolumuzu ayırmaya karar verdik. Ben işi çok beğenerek okudum ve başarılı olacağına zaten inanıyordum. Ve şu anki arkadaşlarım bence çok başarılılar. O yüzden hani bu tartışmanın içinde
Sürekli gündem oluyor. Evet. İkide bir şey flüt hazırlıyorlar böyle falan.
bence, evet, bence benim burada bir işim yok. Ben onların başarısını gururla izliyorum. Yolları açık olsun. Herkes çok yakıştı rolüne. Herkes kısmetini zaten onu alır, onu engelleyemezsiniz. Ben çok memnunum. Reyting rekorları kıran bir işte. Bence bunu konuşmaya hiç gerek yok yani. Başarıları daim olsun arkadaşlarımın.